Bugün para hakkında konuşacağım fakat nasıl yatırım yapılır veya nasıl para kazanılır tarzı video olmayacak. Bir diğer taraftan benim için zenginlik ve para birbirini garantileyen şeyler değil. Örneğin zengin bir hayatın olabilir ama çok paran olmayabilir veya çok paran olduğu için zengin olmayabilirsin. Bunlar iki ayrı şeydir. Tıpkı mutluluk gibi. Para mutluluğu, mutluluk parayı garantilemez. Fakat parayla ilişkimiz bizim hayatımızın diğer alanları olan sağlık, ilişkiler, ruhaniyeti inanılmaz etkiliyor. Biz hayatımızın dört alanı olan bu ilişkiler, sağlık, finans, ruhaniyet anlamında hayaller kurmazsak bunlar birbirlerini etkilediği için bu sefer diğer alanlar dağılmaya başlıyor. Bunların arasında da en önemlisi sağlık ve finanstır. Çünkü ruhaniyet olmadan diyelim ki ilişkiler, sağlık, finansın çok iyi olabilir ve bir hayat yaşarsın. Ölene kadar mutsuz bir hayatın olabilir belki ama yaşarsın. Diğer taraftan ilişkilerin çok kötü olabilir ama sağlıklı, ruhaniyete sahip, mutlu, paralı bir hayat olabilir. Yani yaşayabilirsin. Yani çok bir sıkıntısı olmaz. Ama sağlık ve finans olduğumu işin diğer tarafında bütün dengeleri şaşırtmaya yetiyor. Bilhassa finans. Hadi sağlık da finans olduğu zaman iyi sağlık hizmetleri alma anlamında etkili olabiliyor. Ama para, finans bozuk olduğu anda direkt etki ediyor. İlişkilere, sağlığa, ruhaniyete, mutluluğa anında etki ediyor. O yüzden hayatımızın en önemli alanı olan bu finansa, paraya bugün odaklanacağız. Nasıl hayatımızda parayla ilişkimizi düzeltebiliriz? Bundan bahsedeceğiz. Ama önce videoyu beğendin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Bilinçaltı bizim 0-7 yaş arası ve ergenlik döneminde miyelin maddesinin daha çok salgılanmasından dolayı daha hızlı fakat hayatımızın sonuna kadar koşullanan, 80 yaşında dahi olsa halen daha koşullanmaya devam eden bir yapı. Peki neden bu kadar önemli? Hayatımızdaki bütün sonuçların nedeni aslında bilinçaltıdır. Yapıyorum dediğimiz her şeyi biz bilinçaltımız sayesinde ya da yüzünden yaparız. Dolayısıyla aslında çekim yasasının birinci aşamasına beyin, bilinçaltı dememin nedeni de bu. Orası olmazsa diğer taraf anlamsız kalır. Çünkü maddenin yapısından dolayı düşüncenin maddeyi etkilemesi, enerji alanları, kolektif bilinçaltı, bunların hepsi eğer biz bilinçaltımızla uğraşırsak otomatik işliyor zaten. O yüzden bizim kontrolümüz dışında aslında oralar. Bilinçaltı ise bizim kontrolümüzde. Yani kontrolümüzde olan tek yer. Dolayısıyla biz proaktif olarak orayla ilgilenmek durumundayız ki diğer alanlara bu yansısın. Ve bilinçaltının dili semboller, rakamlar, resimler ve dolayısıyla bunların getirdiği hislerdir ve tekrarla koşullanır. Duygu yüklü olduğu zaman da örneğin miyelin maddesi daha çok salgılanıyor ve bu yüzden daha kalıcı hafıza oluşturuyor. İşte bütün bunlardan yola çıkarak bizim uğraştığımız alan bilinçaltı olduğu için fark ettiysen 0-7 yaş, ergenlik yaş, çok kalıcı bağlantıların olduğu yaşlarda genelde biz hayatta kararlarımız anlamında pasifizdir. Ailemiz, çevremiz, arkadaşlarımız bizim hayatımızı yöneten konumundadır aslında. Etkileyen konumundadır. O zamanlarda Hayatımızda parayla ilgili bilhassa birçok yanlış inanca sahip olabiliyoruz ve bu bizim hayatımızı etkiliyor. Mesela bazı insanlar görürüz, değil mi? Para benim için önemsiz der. Para elimin kiri der. Ben paraya dikkat etmem der. Şimdi burada bunları hatta yazabiliyorsan yazmanı isteyeceğim ve buradaki para kelimesi yerine çocuğum kelimesini koy. Ben çocuğuma dikkat etmem. Ben çocuğumu önemsemem. Çocuğum benim için önemsizdir. Ben ona dikkat etmem ve çocuğum elimin kiridir. Böyle dersen o çocuğundan hayır bekleyebilir misin? O paradan da hayır bekleyemezsin. Dolayısıyla o çocuğun hayatından uzaklaşır. O para hayatından uzaklaşır. Bunu işte insanlar kaçırabiliyorlar. Bizim parayla ilişkimizi güzel hale getirmemiz lazım. Fakat genelde insanlar paraya ne zaman dikkat veriyorlar? Borç olduğunda veya finansları kötü hale dönüştüğünde, ona ihtiyaçları olduğunda, bir fatura geldiğinde, değil mi? Genelde negatif durumlarda paraya odaklanır insanlar. Dolayısıyla da onu hayatlarında istemezler. Çünkü negatif bir anla onu birleştirdikleri için artık hayatlarında istemezler o negatif olayı yaşamayı. Dolayısıyla para olmasın hayatımda der. İşte para kötülüklerin anasıdır der ama diğer taraftan aynı çocuğumuz gibi düşünmemiz gerekiyor. Kevin Oakley diye, soy ismini yanlış hatırlıyor olabilirim, Amerikalı bir girişimci ve emlak multimilyoneri var. Diyor ki ben parayı askerlerim gibi görürüm diyor ve onları çok iyi eğitirim ve onları bir savaşa gönderdiğimde fazlasını alarak bana geri dönerler diyor. Yani burada o askerler olarak düşünmüş, biz çocuğumuz olarak veya bir çiçek olarak düşünebiliriz. Yani para bir değiş tokuş aracı, bir semboldür aslında ve diğer taraftan ona ne kadar dikkat verirsek o bizim hayatımızda olmaya başlar. Onu ne kadar eğitirsek o kadar bizim hayatımıza pozitif etkileri olmaya başlar. Hayatımızda şu anda kullandığımız elektrik, bindiğimiz araba, gittiğimiz tatil, okuduğumuz, çocuğumuzu okuttuğumuz okul, okuduğumuz kitaplar, aldığımız eğitimler, hatta aldığımız ruhani eğitimler bile artık paraya dayanıyor. Dolayısıyla ben parayı önemsemiyorum diyen bir insan bunları önemsemiyordur. Evet, yanlış koşullanma olabilir, yanlış bir ilişki kurmuş olabilirsin ama hayatının sorumluluğu anlamında bunu alman gerekir. Bir diğer taraftan, peki ben nereden bileceğim parayla ilişkimin kötü olduğunu? Sonuçlarına bakabilirsin. Yani paran varsa sorun yok demektir. Doğru yoldasın ama paran yoksa zaten anlamışsındır. Bir diğer taraftan para denilince hemen aklına borçlar, negatif düşünceler, faturalar veya kötü bir his en önemlisi geliyorsa parayla ilişkinin kötü olduğunu zaten anlayabilirsin. Bilinçaltının doğru koşullanıp koşullanmadığını buradan anlayabilirsin. Her alanda. Bilinç mi, bilinçaltı mı? Bilinçaltı kazanır. Bunun nedeni işte o hislerin orada kalıcı bir şekilde bizim bütün davranışlarımızı yönetmesidir. Ve bu her şey için geçerli. Örneğin arabalar kötüdür diye bir his oluşmuşsa küçük yaşta atıyorum bir araba çarpmıştır. O arabayı olması gerekiyor. Hayal etsen bile, yani bilinçli olarak istesen bile eğer onu bilinçaltına işletmezsen his olarak iyi hislerle mümkün değil hayatın boyunca o araba sana yani gelse bile geri gider. Çünkü o blokaj ona engel olacaktır. Bunlar bizim hayatımızı aslında şekillendiren, sonuçlarımızı şekillendiren süreçler.
Ve bizim dediğim gibi proaktif olarak uygulayabileceğimiz, uğraşabileceğimiz tek alan bilinçaltıdır. Orada tekrar ve duygularla koşullandığını anlarsak hayatımız çok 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 basit bir hale dönüşüyor aslında. Her neyi hayal ediyorsan, para, ilişkiler, sağlık veya mutluluk, keyif, onunla koşulla, tekrar tekrar duygusuyla. Bu kadar basit. Yatırım, eğitim, onu kazanma kısmı ayrı bir şey. Burada temel bir mantıktan, temel bir zihniyetten bahsediyorum. Peki o zaman ben parayla ilişkimi nasıl düzeltebilirim? İşte tıpkı çocuğunla olduğu gibi ona dikkat vermen gerekir. Onunla vakit geçirmen gerekir. Onunla bir sevgi bağı oluşturman gerekir. Dolayısıyla da onun sadece negatif özelliklerine, negatif olaylar olduğunda değil, her daim yanında olduğunu hissettirmen gerekir. Bunun için tabii ki en önemli teknik olumlamadır. Yani biz genelde negatif konuşmalarla parayı hep andığımız için zamlar, işte faturalar, borçlar, ekonominin kötü olmasıyla anıldığı için veya işte dolandırıcılar vesairelerle hep anıldığı için genelde bu yönde dile getiriyoruz parayı. Ve bu yüzden insanlar onu konuşmaya genelde çekiniyorlar. Mesela hiç şöyle bir insan gördün mü? Ben parayı çok seviyorum abi, aşığım paraya diye sosyal ortamda konuşan. Hemen böyle negatif tutum olur değil mi? Çünkü toplum böyledir. Yani genel böyledir. Ama işte sen bireysel olarak oradan çıkmak için kendi içinde bunları söylemen lazım. Ben paraya aşığım demen lazım. Ben parayı seviyorum demen lazım. Ve diğer taraftan işte ben bir para mıknatısıyım. Ben paraya dikkat ederim. Para beni, ben parayı severim demen lazım. Bu kalıpları emin ol söyledikçe ilk başta belki buna biraz aşina değilsen eğer bu kalıplara garip gelebilir ama eğer garip geliyorsa zaten şu anki finans durumunu çok rahatlıkla tahmin edebilirim. Ama bunlar sana normal gelmeye başladığı anda para da hayatında normal bir akış içerisinde gelmeye başlayacak, emin olabilirsin. Bir diğer taraftan benim her zaman söylediğim bir şey bu cüzdanında para taşıma olayı. Burada var hissiyat, yani odanda da tutabilirsin eğer mesela evden çalışıyorsan veya işte ofisinde de tutabilirsin. Yani parayı görmek, ona dikkat vermek veya saat başı 2 saatte bir alarm kurup bu ifadeleri tekrar tekrar söyleyebilirsin. Bunlar senin bilinçaltını bu sefer koşullamaya yarayacaktır. Ona dikkat verdiğin için tıpkı çocuğun gibi hayatında olmasını sağlayacaktır. Ve onun da seni sevmesini sağlayacaktır. Ve arandaki ilişki düzelmeye başlayacak. Ve sadece negatif durumlarda onu düşünmemiş, pozitif anlamda da onu düşünmüş, ona dikkat vermiş olacaksın. Ve emin ol hayatında o alanda da ilişkin düzelmiş olacak. Aslında bu hayallerin her aşaması için geçerli. Sadece para için değil. Neye dikkat verirsen enerji oraya akar. Çekim yasası odaklanmanın yasasıdır. Hep bunları söylüyoruz ya. Dolayısıyla paraya odaklandığımızda o büyümeye başlar. Ama insanlar ne yapıyor? Borca odaklanıyor. İnsanlar ne yapıyor? Kayba odaklanıyor. Faturalara odaklanıyor. İşte ekonomik krize odaklanıyor. Dolayısıyla hayatlarında o büyüyor. Bunun tersine çevirme yolu tam olarak budur. Teknikler bu işe yarıyor. Bunu işte sürekli yapman gerekiyor.
Ama insanlar genelde diğer tarafı sürekli uyguluyor. Bu tarafı azıcık uygulayıp neden hayatım değişmiyor diyor. Bu bir kanun düzen dünyası. Kendine sor. Yani ne kadar bu tarafı uyguluyorum, ne kadar bu tarafı uyguluyorum. Bu kadar basit. Para konusu da bu kadar önemliyse eğer ona dikkat vermek hayatında onun çoğalmasını sağlayacaktır. Seni seviyorum. Videoyu beğendin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.